Merhabalar. Şu sıralar çok sık sorulan bir soru olan seyahat çizgilerinden bahsedeceğiz. Seyahat çizgileri hayat çizgisinden ayrılır. Hayat çizgimiz Venüs tepesinin, yani baş parmağın dibinde bulunan tepenin etrafını saran çizgimizdir. Bu şekilde konumlanır. Hayat çizgisinden ayrılan ve ay tepesine giden bir çizgi. Bu fark önemli. Hayat çizgisi burada kesilip de ayrılmayacak. Şöyle sileyim. Hayat çizgisi normal seyrine devam ederken buradan bir dal ay tepesine doğru ilerlerse kişinin yaşamının yolculuk ve değişimlerle dolu olacağını gösterir. Bu çizgide olası bir çarpı, ada, kırılma varsa bu yolculuğun seyrindeki başa gelen olayların veya badirelerin işareti olarak kabul edilir. Şayet hayat çizgisinden bir dal ayrılmayıp hayat çizgisinin gidiş seyri direkt ay tepesi olursa, hayat çizgisi normal seyrinde ve gidişatına devam etmeyip ay tepesine doğru bir yön verirse, burada olduğu gibi yaşamda sürekli bir yolculuk ifade eder. Yani hayat boyu kişi tam manasıyla bir yerleşik hayata geçemez. Hiçbir yere, hiçbir kente, hiçbir ülkeye yerleşemeyecektir. Ve ölüm yerleri doğdukları yerden bir hayli uzak olur. Şayet hayat çizgisi normal bir seyirle devam eder ve Venüs tepesini, baş parmağın dibindeki o tepeyi tamamen çevrelerse ve hiçbir şekilde ay tepesine doğru uzanan çizgilenmeler olmaz ise bu kişiler bulundukları şehirden, kentten dışarı çıkmayacak insanlar demektir.